Birbirini tanımayan iki ayrı kalbin sevginin sıcaklığıyla tek bir kalp gibi attığı bir hikaye bu. Bazen hayat hiç beklemediğimiz anlarda öyle küçük ama öyle güçlü dokunuşlar bırakır ki o anların değerine paha biçilmez. İstanbul'un kalabalığı içinde bastonuna yaslanarak ağrılarıyla mücadele eden yaşlı bir kadın ve pusetinde giden henüz 4 yaşında küçücük bir çocuk. Pusetin içinden gelen o ince ses her şeyin başlangıcı olur. Nene! Minik çocuk pusetinden inip ninenin yanına koşar. Nene, nene, nereye gidiyorsun? Diye sorar. Küçük ellerini uzatır, onunla merhabalaşır. Annesi şaşkın bir tebessümle izler. Nene ise aynı şaşkınlıkla ama sevgi dolu bir gülümsemeyle. Nene kendine dikkat et olur mu? Deyince yaşlı kadının gözleri dolar. Onu kalbimin içine sokasım geldi der. Günümü güzelleştirdi. Çok dua ettim. Bu güzel yavrum salih insan olsun diye. Sonradan sevdiklerine böyle anlatır. Tekrar karşılaşma ihtimali sıfır ve kısacık bir an. Dostlar, demek istediğim şu. Sevgi iyileştirir. Bazen küçük bir çocuğun minicik kalbinden taşar, bir ömür yorgunluk taşıyan gönülleri bile tazeler. Sevgiyle kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.